Arkadaşlar ben Murat yvonneStrahovski. Bugün sizlerle olimpiyadayız. Nadir abinin çarıyla çok güzel bir etkileşim yapacağız. Şu silahların hepsini HEPA'ya çevirmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. HEPA olduktan sonra basacağımız itemler var. Şöyle V I P'te göstereyim. sekize atacağımız itemler var. Onun dışında üç tane de Quest M S var. Bugün artı günü. Bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Quest'i basmak için bakıyorum. Para <laughs> lazım şimdi. İnşallah bankada vardır. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Quest'leri durdururuz. İlk öncelikle şu HEPA item nasıl basılıyor ona bir bakalım. Mesela ben ilk önce iyilerden başlamak istiyorum. Çünkü şey çok var. M S az var, iyi çok var. Açalım burayı. Bir tane i'mizi koyalım. Sonra ne istiyor bizden? İki tane bundan istiyor. Dört tane bundan istiyor. Beş tane bundan istiyor. Üç tane de bundan istiyor. Bir tanesini hemen bastım ve geçti. Artı iki, çok güzel. Umarım böyle gider. Hemen bir daha bakıyorum. İki tane bundan, üç tane bundan, dört tane bundan, beş tane de bunu ekliyoruz. İkinciyi yaktık. Biraz yavaş gidelim arkadaşlar. Çünkü bunları yakmak istemiyorum. üç, dört, beş. Bu da yandı. üçte bir iyi, iyi mi? İyi ama daha fazla çıkması lazım. Çok güzelsin be. Ama artı bir atma işte bunu. Artı bir atma abi. Bunu sen bize kaç at biliyor musun? dört at, beş at. Şu an dörtte iki yaptık arkadaşlar. Daha fazla olması lazım. Totem yapmamız lazım. Nasıl bir totem yapacağız hiç fikrim yok. Şu tam şurası bize baktığı zaman basacağım. üç, iki, bir, hop yandı. Sağlık olsun. O X flash basmam, disk flash basmamışız. Flashlarımızı hemen bastım arkadaşlar. Artık öyle ezberledim zaten. İyi iyi. iki, üç, dört, beş. Diski bastık. Yine bir şey olmadı. Şöyle bir tur atalım.
iki, üç, dört, beş. Hadi üç, iki, bir. Bu da yandı. Kötü gidiyoruz şu an bence. Çünkü bu kadar yanmaması lazım. iki, üç, dört, beş. İki tane iyi geldi. Bu gelsin bari. Bu da yandı. Gerçekten HEPA item şu an bizi zarara sokacak gibime geliyor. İki tane geçmiş olması. üç, dört. Şu M S'lerin hepsini almam lazım arkadaşlar. Hepsi gelmesi lazım. Bekleyelim birazcık. Çok seri basıyoruz çünkü. Eğildiği zaman basalım. Hayda. Abi niye böyle oldu ya bu? Neyse. Gerçekten şu an kötü oldu. Yani on üç tane itemden iki tane mi çıkacak? Abi çok kötü ya. Gerçekten bu HEPA işi insanı batırırmış arkadaşlar. Onu gördük. HEPA kırmıyorsunuz. E gerçi bu serverda çok pahalı değil malzemeleri ama bence değmez ya. Bari sen de geç. on üç tane itemden iki tane gelsin bari ya. Bekliyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Denenenen. Arkadaşlar, e, HEPA videom bu kadar sürdü. Gerçekten bence çok kötü. on bir tane itemden on bir tane miydi tam saymadım ama gerçekten çok kötü droplar. üç tane gelmesi. Totalde burada da iki tane HEPA var. iki, dört, beş tane HEPA itemimiz var. üç tane Quest M S var. Onun dışında da sekiz itemlerimiz var. Bir bakayım bankada para varsa şu questler için para isteyecek çünkü. Bence kötü oldu ya. iki iyi bir M S gelmesi çok kötü oldu. Gerçekten. Bir de bunları artı basarken kaybedersek biraz karsız bir şey oldu gibime geldi ya. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Bankamızdan bir on M alacağız.
Hep çünkü questler için para gidecek. Bu videom buraya kadar arkadaşlar. HEPA denedik. <clears throat> Totalde üç tane HEPA aldık. iki tane iyi, bir tane M S aldık. Bence değer mi? Değmez. Exp olsa, Exp gelseydi değerdi ama normal olarak bence çok da değmez. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.